Mehmet Bey'in. Siz de doğru cevap biliyorsanız otuz saniye içinde vereceksiniz. Hazır mısınız?
Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun.
Atların yetiştiği ve bakımlarının yapıldığı yere ne ad verilir Mehmet Bey? Ağıl, ha, hara.
Hara. Evet.
Teşekkür ediyorum.
Rica ediyorum Mehmetciğim, kolay gelsin. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Teşekkür ederim. C. Hara son kararım.
Kamu kuruluşunda çalışıyorum dediniz değil mi?
Evet.
Hangi kurum bu?
Tarım Bakanlığı biliyordum ama ahılla karıştırdım. Yoksa bu soru...
Bu Hara, Hara'da Tarım Bakanlığı ile ilgili bir kurum bu değil mi?
Evet, evet, evet. Malatya'da üret, at üretme çiftliğimiz de var artı. Yani Sultan Suyu'nda bildiğim soru, arkadaşlarım bana çok gülecek bu soruyu bilemediğim için.
Evet, Sultan Suyu Harası.
Yani joker haklarımı kullandığım için.
Heyecan mı var biraz?
Biraz heyecan var yani. Yok desek yalan olur sizin karşınızda. Heyecanlanmamak elde değil yani.
Şunu benim karşımda değil de hiç değilse şu ekran ve sorular karşısında deseniz biraz rahat edeceğim ben de.
Yani sizin e, konuşma tarzınız veya etkiliyor yani insanları da. O televizyondaki gibi değil. Yani ben televizyondaki gibi olduğunu zannediyordum. Sürekli yarışırken çekinmeden ben direktmen hara diyebilirdim orada. Ama burada farklıymış demek ki.
Ben de mi farklıyım? Televizyondaki gibi değil miyim?
Televizyondaki gibi yani oturaklı, ağırbaşlı. Ben yani onu şey yaparım.
İyi bir şey.